Merhaba, ben Doktor Çağdaş Çağlar Laçin, diş eti hastalıkları uzmanı, diş hekimiyim. Size bu videoda ağız bakımı dediğimizde ilk aklımıza gelen şey olan diş fırçalamaktan bahsetmek istiyorum. Diş fırçalamak dediğimiz şey maalesef çok üstünkörü yapılan, çok kısa sürelerde sonlandırılan bir işlemdir. Ve diş fırçalamanın aslında bir odanın süpürülmesi ya da bir masanın silinmesi gibi metodolojisi vardır ve bu metodoloji içerisinde yapılması gerekir. Nasıl ki bu işlemler yapılırken bir noktada başlayıp bir noktada bitirmek ve belli hareketlerin tekrar edilmesi gerekir ise aynı şekilde diş fırçalarken de bu şekilde yapılması gereken bazı hareketler ve gidilmesi gereken bazı yollar vardır. Bu noktada ben hastalarıma en çok önerdiğim teknik olan modifiye Bass tekniğini sizlerle paylaşmak istiyorum. Modifiye Bass tekniğinde diş fırçalanırken çeneler açılır. Yani kesinlikle dişler birbirine temas eder vaziyetteyken bir fırçalama yapılmaz. Yani bu noktada dişleri açtıktan sonra ayrı ayrı bir fırçalama söz konusudur. Ağzımızı açtıktan sonra fırçamızı yaklaşık 45 derece açıyla diş etimize yerleştiririz ve yerleştirdikten sonra çok hafif bir rotasyon hareketi yapıp dişe doğru çekeriz. Tekrar koyup aynısını tekrarlarız ve bunu her diş bölgesi için ya da her fırça bölgesi için 10 defa tekrar etmemiz gerekir. Fırça bölgesi dediğimizde aklımıza gelmesi gereken şey şudur. Fırçalamalar standart olarak ortalama 2-2,5 dişlik alanı kapsarlar. Yani her 2-2,5 dişlik alanda onar defa hareketlerle bunu devam ettirmemiz gerekir. Ve bir noktadan başlayıp diğer noktada bitirdikten sonra üst çenemize geçmemiz gerekmektedir. İkinci aşamada fırçalamanın çiğneme yüzleri gelmektedir. Bu ikinci aşamada yaptığımız şey fırçayı dişin yüzeyine yerleştirerek ileri geri hareketlerle herhangi bir besin artığı kalmayana kadar temizlenmesini sağlamak olmaktadır. Üçüncü aşama ise dil tarafı ya da iç tarafı fırçalamaktır. Bu noktada yapacağımız şey aslında dış tarafı fırçalamakla hemen hemen aynı olmaktadır. Yani 45 derece açıyla fırçayı diş etine yerleştirip dişe doğru hafif rotasyon hareketi sonrasında çekiyoruz. Hafif rotasyon hareketi sonrasında çekerek bunu onar defa tekrarlamamız gerekmektedir. İç kısmı fırçalarken köpek dişlerimizin arasına geldiğimizde ise fırçamızı dişe paralel hale getiriyoruz. Fırçanın yarısı dişte, yarısı diş etinde olacak şekilde yerleştirdikten sonra çek, bırak, çek, bırak hareketleriyle yapıyoruz. Yani kesinlikle ileri geri bir fırçalamamız söz konusu olmamaktadır. Fırçalamamızı bu anlattığım şekilde yaptığınızda ortalama 3 dakika gibi bir süre almaktadır ve bu süre normal bir süredir. Aynı fırçalamayı yapıp 1 dakikada bitirmek emin olun eksik giden bazı şeylerin olduğunu göstermekte ve optimum ağız hijyenini size sağlayamamaktadır.